Rahat. Ne yaptı Kılıç Timi kızım?
Bölgeye indiler komutanım. Kuzeye doğru ilerliyorlar.
Zamanla yarışıyoruz. Bölge jandarma ile irtibatta olalım. Halktan gelecek tüm ihbarlar çok önemli.
Emredersiniz komutanım.
Siz burada barınamazsınız. Ama yine de ısrar ediyorsunuz, öyle mi? Görürüz. Bu sefer olmaz. Bu sefer bu çocuğu kurban vermeyeceğiz. Ben odamdayım. Gelişmelerden haberdar et.
Emredersiniz komutanım.
Bahtiyar.
Generalım, izin verseydiniz bir şey arz etmek istiyorum.
Dinliyorum.
Komutanım şimdi Kılınç Timi ve Kopuz Albay operasyona gittiğinde ben mağarama gidiyor ya burada boşu boşuna.
Tez canlı çıktım bakıyorum. Yaran nasıl oldu? İyileşti mi omzun?
İyi, teşekkür ederim, bir sıkıntı yok.
Bahtiyar merak etme. Daha çıkılacak çok operasyonumuz, yürünecek çok yolumuz var beraber. Birlikte çok yol yürüyeceğiz. Sen kendine iyi bak, tamam mı?
Emredersiniz komutanım.
Hadi bakalım.
Komutanım.
Doğan?
Taze çay var komutanım. Ha, burada değil, gazinoda ama çok taze komutanım.
Ha. İki lafın belini kıralım diyorsun.
Yani.
Kıralım ya.